Çalışanlara bir dokun, bin ah işit. Nevşehir'de masamıza gelen çiftçimizin anlattıkları yürek dağılıyor. Gübresi, mazotu, tohumu derken mahsulü sattığında cebinden para ödemezse durumu iyi. Kapısını çaldığımız esnafın ilk cümlesi birçok gün siftahsız kapatıyoruz oluyor. Yolumuza çıkan gençlerin derdi ortak, işsizlik. O analar, o babalar çocuklarına bir yuva kurma hayalinde. O çocuklar ise bir iş bulup babasının karşısında dik oturabilme, zorda olan ailesine destek olabilme derdinde. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye'nin kaynakları var. Türkiye zengin bir ülke. Türkiye milletini, bo, Türkiye milletini zengin ve bolluk bir şekilde yaşatacak her şeye sahip. Ama seksen üç milyon vatandaşım damadın gözünde beş müteahhit etmiyor. Pandemi döneminde bile zorda olan vatandaşına on milyar lirayı zor dağıtan iktidarın o beş müteahhite iki ay önce ödediği para tam yüz on altı milyar lira. Tekrarlayayım mı? Tam yüz on altı milyar lira. Ayıptır be, günahtır. Ama milletin hazinesini doların artmasını sorun etmeyen, hatta sorun etmediği gibi bir de üstüne sakil sakil espriler patlatan bir damat yönetiyor. Bundan büyük felaket olabilir mi arkadaşlarım? Bundan daha büyük bir felaket olabilir mi? Bu arada lafa geldi mi doların artması sorun değil. Ama dolar düşsün diye sata sata Merkez Bankası'nda döviz bırakmadılar. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu damat bey. iki bin bir krizinde bile dolar bir dolar bir nokta altı liraydı. Bugün neredeyse sekiz liraya dayandı. Neredeyse beş katı. Sayın Erdoğan, partili Cumhurbaşkanlığı sistemine geçince hani Türkiye prangalarından kurtulacaktı? Hani zengin olacaktık? Hani ekonomi uçacaktı? Bu mu damadınla el ele uçurduğunuz ekonomi? Ülkenin parasını pul ederek kimi, neyi uçuruyorsunuz? Değerli dava arkadaşlarım, partili Cumhurbaşkanlığı sistemi dedikleri bu ucube sistem bırakın Türkiye'yi uçurmayı, her geçen gün uçuruma sürüklüyor. Bu sistem yüzünden mutfakta tencere kaynamıyor.
Pazarda fileler dolmuyor. Bu sistem yüzünden Türkiye'nin borcu büyüyor. Geliri azalıyor, çalışanların maaşları kuşa dönüyor. Bu sistem yüzünden anaların evlatları iş bulamıyor. Her gün daha fazla genç ülkesinden umudunu kesiyor. Bu sistem yüzünden yüzler artık gülmüyor. Dertler her geçen gün daha da büyüyor. Bu millet bu ucube sistemi hak etmiyor. Milletimiz sözlerine güvendi, destek verdi. Ama artık damadın yalanları milletin gerçeklerini saklayamıyor. İşte bu yüzden tarlalardan, köylerden bir ses yükseliyor. Dükkanlardan, atölyelerden bir ses yükseliyor. Mahallelerden, sokaklardan bir ses yükseliyor. Karış karış gezdiğim Anadolu'dan, Türkiye'nin dört bir yanından bir ses yükseliyor. Duyuyor musunuz? Millet bizi çağırıyor. Millet bizi çağırıyor. Pandemiden beri gezdiğim her şehirde, her ilçede bir kişi, birkaç kişi, esnaf, çiftçi, işsiz genç kulağıma eğilip şunu söyledi. Bu defa sizin sıranız. Yani İYİ Parti'den bahsediyor. Bu defa sizin sıranız. Onun için millet bizi çağırıyor. Büyük Türk milleti diplomasiden ekonomiye, eğitimden üretime, işsizlikten borçlara, boşaltılan hazineden vatan evlatlarını ortada bırakan kayırmacılığa kadar bütün bu keşmekeşin ve çizen, e, çilenin çözümü belli. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem. Ve o çözümün adresi İYİ Parti. O ferasetli vatandaşların bana söylediği, bu defa sizin sıranız, bu defa İYİ Parti'nin sırası. Bugün buradan ilan ediyorum ki İYİ Parti iktidarında ilk iş olarak ülkemizi uçurumun kıyısına sürükleyen, milletimizi yokluğa mahkum eden bu düzeni değiştireceğiz.
Kimse merak etmesin, eskiye dönmeyeceğiz. Eskinin yanlışlarının tekrar edilmediği, vesayetin olmadığı, hakimiyetin gerçekten milletin olduğu, demokrasinin tam ve kamil olarak uygulandığı yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sine yakışır bir sistemle milletimizi buluşturacağız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter, parlamenter sistemle buluşturacağız. Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız. Peki nasıl olacak? Söyleyeyim. Türkiye'yi ayağa kaldırmanın ilk adımı bir Washington'a, bir Moskova'ya, bir Berlin'e, bir Londra'ya koşan şaşkınlıktan kurtulmaktır. Yani tam bağımsızlıktır. Yani tam bağımsızlıktır. Tam bağımsızlık, itibarlı uluslararası ilişkiler demektir. Bunu sağlayacak, Türkiye'ye kaybettiği itibarını yeniden kazandıracağız. Türkiye'nin menfaatleri söz konusuyken bile ona buna atarlanmayı diplomasi zanneden anlayışa son vereceğiz. Buradan ilan ediyorum ki Türk dış politikası milli çıkarlarımızın gerektirdiği bir karaktere bürünecek. Liderler arasındaki dostluk ilişkilerinin önemini biliyoruz. Ancak ülkeler arasındaki ilişkinin liderleri aşan bir ilişki olduğunu da biliyoruz. Bu yüzden parlamenter sistemin ilk adımlarından biri diplomaside işi ehline, yani, yani liyakat sahibi diplomatlarımıza vermek olacak. Kişisel ilişkilerin kaprisleriyle değil, devlet aklıyla hareket edeceğiz. Önceliğimiz her zaman Türk devleti ve Türk milletinin menfaatleri olacak. Sisi'yle, Esad'la, onunla, bununla şahsi kavgalar yerine Türkiye'nin çıkarlarının kavgasını vereceğiz. İngiltere, Almanya, Fransa ve şahsım olarak toplantı yaptık cümlesi hayatımızdan çıkıp gidecek, çıkıp gidecek. O masadaki dördüncü taraf Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacak. Bu bize itibar, itibarla birlikte güven, güvenle birlikte yatırım getirecek. Bir başka ülkenin başkanı Türk devletinin başındaki kişiden bahsederken o beni dinler diyemeyecek. Bilecek ki karşısında bu işten Türkiye'nin kazancı ne olacak diye soran bir irade olacak. Bu ucube sistem değiştiğinde Türkiye'nin komşularıyla ticareti yeniden büyüyecek.
Ekonomik coğrafyamızdaki potansiyeli hayata geçirdiğimizde Türkiye kazanacak. Türkiye'nin kazandığı yerde herkes kazanacak. Aziz milletim, iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde iktidar bir ailenin değil, yeniden gerçek sahibinin, yani milletin olacak. Egemenlik yeniden kayıtsız şartsız milletin olacak. Millet iradesini, Büyük Millet Meclisi'ni saf dışı bırakan kararnamelerle ülke yönetip milletin kararını hiçe sayan yönetim anlayışına son vereceğiz. Yönetenlerin canını istediği gibi değil, milleti kara, milletin kararı geçecek, geçerli olacak. Milletin meclisi vekillerinin talimatla el kaldırdığı değil, milleti için çalıştığı bir merkez olacak. Değerli arkadaşlarım, biz Türkiye'yi düze çıkaracağız deyince soruyorlar, kaynağı nereden bulacaksınız? Böyle kaş gözle oynuyor. Kaynağı nereden bulacaksınız? Türkiye'nin kaynakları var. Efendiler, muhteremler, Türkiye'nin kaynakları var, var. Yeter ki çarçur edilmesin. Yeter ki ranta kurban edilmesin. Yeter ki eşi dostu zengin etmek için değil, milleti zengin etmek için harcansın. İlk iş israfa ve rant düzenine son vereceğiz. Varlık fonu macerasıyla millet hazinesinin daha fazla yağmalanmasına izin vermeyeceğiz. Kaynaklarımızı doğru kullanacak, milletin parasını üretim ve istihdam yaratacak alanlarda değerlendireceğiz. Üretim artınca istihdam artacak. İstihdam artınca insanlarımızın geliri artacak. Geleceğe güveni artacak. Geliri artan, geleceğe güvenen insanımız tüketmeye başlayacak. Tüketim artınca üretim artacak. Artan üretim, yeni yatırımlar daha fazla istihdam getirecek. Türkiye kalkındıkça milletin sırtındaki vergi yükünü hafifleteceğiz. Sıkıştıkça kasa gibi kullandıkları Ö T V'yi düşüreceğiz. Deli dumrul vergilerini kaldıracağız. Türk milleti artık geçmediği köprünün, uçmadığı havalimanlarının, gitmediği yolların parasını ödemeyecek. Aziz milletim, bugünlerde sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Ama iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde iktidarla millet arasında mesafe olmayacak. Buna izin vermeyeceğiz. Siyaset vatandaşın ayağına gidecek. Bugün bizlerin yaptığı gibi ayağına gidecek.
Nasıl esnaf için müşteri veli nimetse, siyaset için, siyasetçi için seçmen, millet veli nimet olacak. Derdini dinleyip çözüm üretecek. Zor şartlar altında mücadele eden millete yardım görünümlü borç vermeyeceğiz. Bunun demokrasinin bir gereği olduğunu, iktidarın lütfu değil, görevi olduğunu herkes bilecek. Vatandaş dara düştüğünde devletinin arkasında dağ gibi durduğunu bilecek. Yoksullarla değil, yoksullukla mücadele edeceğiz. Sosyal yardım sözü rafa kaldırılacak ve adı sosyal hak olacak. İhtiyaç sahibi her vatandaşım devletinin verdiği, verdiğinin bir yardım değil, anasının ak sütü gibi helal bir vatandaşlık hakkı olduğunu bilecek, inanacak, görecek. Geçim derdindeki vatandaşın üzerine çay atmayacağız, çay attırmayacağız. Siyasette de, ticarette de rekabet olacak. Ama kimsenin hakkı kimseye yedirilmeyecek. K P S S'den yüksek puan alan gençlerimizi mülakatta eleyen kayırmacılığa asla müsaade etmeyeceğiz. Gençler arkalarında onlara engel olan değil, önlerindeki engelleri kaldıran dağ gibi güçlü bir devletin varlığını hissedecek. Eğitimde ilk iş Milli Eğitim Şurası'nı toplayıp milli refahı ve kalkınmayı sağlayacak sürdürülebilir bir eğitim stratejisini ortak akılla oluşturacağız. Okulların bir an önce kaliteli bir eğitim öğretim için uygun hale getirilmesini sağlayacağız. Gelir düzeyi düşük ailelerin çocukları kaliteli bir eğitimi mutlaka ücretsiz bir şekilde alacak. Öğretmenlerimizin özlük hakları ve çalışma koşullarını iyileştirip saygınlıklarını, niteliklerini arttıracağız. Öğretmensiz sınıf, öğretmensiz çocuk kalmayacak. Her öğretmeni kadrolu olarak istihdam edeceğiz. Okul müdürlüğü artık AK Parti kadrolarının sıçrama tahtası olmayacak. İyi yetişmiş, donanımlı çocuklarımız, gençlerimiz büyük, zengin ve mutlu bir Türkiye'nin anahtarıdır. Bu nedenle iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem her şeyden önce çocuklarımızın, gençlerimizin önünü açacak. Biz onların önünü açacağız, onlar Türkiye'yi uçuracak. İşte o zaman, işte Türkiye o zaman gerçekten uçacak, gerçekten uçacak. Aziz milletim, Bunlar hayal değil. Bunlar ülke doğru yönetildiğinde ulaşacağımız büyük, zengin ve mutlu bir Türkiye geleceğidir, gerçeğidir. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde meclis, meclis iradesini yok sayanlara, kayırmacılığa, nepotizme, müteahhit cumhuriyetine, müteahhit cumhuriyetine, işsiz milyonlara, üniversiteli işsizlere, sabahın köründe gözaltına alınan gazetecilere, yargısız infaz kültürüne, yargıda eş dost muhabbetiyle adaletin yaralanmasına, hayvan ve doğa kıyımına geçit vermeyeceğiz. Vesayetin bürokrasisi değil, milletin bürokrasisi olacak. Tebaa hayalleri tamamen sonsuza kadar ortadan kalkacak, dilimizden de kalkacak. seksen üç milyon yeniden, yeniden bir bütün, birbirine bağlı bir millet olacak. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Türkiye'ye hayatın her alanında nefes aldıracağız. Kadına el kaldırmaya kalkanlar o ellerin kalktığı dakikada tereddütsüz kırılacağını bilecekler. Türkiye, Türkiye yirmi birinci yüzyılda kadınlarımızın sokağa çıkmaktan korktuğu bir ülke olma utancından kurtulacak. Bakın burası çok önemli. Ama damat bakan gibi demiyorum. Gerçekten burası çok önemli. İYİ Parti iktidarında İstanbul Sözleşmesi yaşatacak. Değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti iktidarında üreten ve rekabetçi bir ekonomiyi tesis edeceğiz. Ama rekabetçilik damat bakanın dediği gibi rekabetçi kur üzerinden tanımlanmayacak. Bu rekabetçi kur kısmını bütün ekonomistlere sordum, kimse cevabını veremedi. Parantezi kapayım. Vizyonu Türkiye'yi Bangladeş yapmaktan ibaret olan damat bakan bilmez ama Türk lirasını değersiz tutarak ne rekabet ne de ihracat artırılabilir. Hayat hizmet sektöründen ibaret değil. Sanayinin iş gücüne ihtiyacı var. O yüzden sanayi, ticaret ve eğitim politikalarını birbirlerine entegre edeceğiz. Sektörlere insan kaynağı, gençlerimize istihdam yaratacağız. Türkiye'deki yatırım iklimi yeniden iyileştirilecek.
Yatırımın durma noktasına gelmesinin sebebi şirketlerin belirsizlikten, keyfilikten bıkmasıdır. Şirketlerin uzun dönemli plan yapabilmelerini sağlayacağız. İyileşen yatırım iklimi, hukukun üstünlüğünün yeniden tesisi ve nitelikli iş gücüyle beraber Türkiye'yi yeniden yatırımların cazibe merkezi yapacağız. Türkiye'yi küresel değer zincirlerine daha iyi entegre edecek şirketlere doğrudan yabancı yatırımlar için teşvikler vereceğiz. Dava arkadaşlarım, öyle bir zamandayız ki sokaklarımızdan sessiz çığlıklar yükseliyor. Bu çığlığı vatandaşın gözlerinde okuyorum. Bu çığlığı kadınların gözlerinde, çocukların gözlerinde okuyorum. Kadınlara bakıyorum, gözlerinde şiddet ne zaman kapımı çalacak bekleyişinin tedirginliği var. Gençlere bakıyorum, gülüşlerinde bile hüzün görüyorum. Burada bulunan benim neslimden arkadaşlarım, bizim yarım kalmış hayallerimiz vardı. Heveslerimiz vardı, hayallerimiz olurdu, heveslerimiz olurdu. seksen öncesinin talebelerinin Türkiye'ye dair, yönetmeye dair tasavvurları, hayalleri vardı. Gerçekleşe, gerçekleştirebildiğimiz oldu, gerçekleştiremediğimiz oldu. Ama o günün şartlarında hayallerimiz vardı, heveslerimiz vardı, ideallerimiz vardı. Bugün mahallelerine hapsedilen gençlerimiz hayal bile kuramıyor. Sokaklarda emeklilerin çığlığı yükseliyor. Gözlerinde yıllarca çalışıp çabalayıp başladıkları yere dönmenin acısı var. O beş müteahhit uçaklarını yeniledikçe onların, yani emeklilerin, yani gençlerin, yani kadınların hayatları eksi, eskiyor. Bu çığlıklar saray duvarlarını aşamıyor. Ama bu çığlıklar bizlerin yüreğini delip geçiyor. Bu sessiz çığlıkların bir anlamı var. Bu sessiz çığlıkların bir mesajı var. Milletimiz bize elini uzatıyor. Millet bizi çağırıyor. Uzanan o eli tutmak için işte buradayız. Biz hep aynı sevdadaydık. Biz hep aynı yerdeydik. Biz hep buradaydık. Ve konuşmamın başında dediğim gibi biz hala buradayız. Ne diyor Abdurrahim Karakoç? Buradayım de ararlarsa, Doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa bayrak senden incinmesin. İşte biz o bayrağı incitmeyenlerdeniz. İşte biz o bayrağı tabutlarımıza sararlarsa işte o bayrağı hiçbir şekilde andolsun, şart olsun, yemin olsun ki incitmeyeceğiz, incittirmeyeceğiz. İyi ve cesur kardeşlerim, vakit geldi. Millet bizi çağırıyor. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçecek, yemin bayrak üstüne. Bizi bugünlere getiren, ülkemize ve milletimize karşı görevimizi yerine getirecek İYİ Parti iktidarında huzuru, güveni, adaleti ve zenginliği tesis edeceğiz. Yol haritamız eksiksiz bir şekilde bu şekilde hazır. Önümüzdeki dönemde kısır siyasi tartışmalardan sıyrılıp yeni bir uyanış için geliştirdiğimiz çözümlerimizi konuşacağız. Türk milletini hayallerimize ortak edeceğiz ve göreve geldiğimizde en iyi bildiğimiz işi yapacağız. En iyi bildiğimiz işi. Devlet nasıl yönetilirmiş, dosta düşmana göstereceğiz. Zor değil. Mesele ben değil, biz diyebilmekte. İşte bizim yolumuz budur. Buyurun şimdi ayağa kalkın. Millet bizi çağırıyorsa oturmak olmaz. Şu andan tezi yok, hep ayakta olacağız. Üç yıl önce millet bizi kıvılcım olarak gönderdi. Büyüdük, ateş olduk. Şimdi millet bizi çağırıyor. Mahalle mahalle, sokak sokak dolaşacaksınız. Çalınmadık kapı, sıkılmadık el, dinlenmedik dert bırakmayacaksınız. Ateş olarak gideceksiniz, güneş olarak dönüp geleceksiniz. Güneş olarak gelecek, Türkiye'nin üstüne doğacaksınız. Bu kutlu yolda Allah yar ve yardımcımız olsun. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet.